Evet, şimdi Azerbaycan'ın Quba şehrine doğru yaklaşıyoruz.
Gün var idi, gün Ha, indi kölgədir.
İstanbul Türkiye Azerbaycan Derneği heyetiyle beraber Quba'daki kütlevi toplu mezarları ziyaret için bu yoldayız. Görülmeye değer yerler, doğa harikası yerler. Şimdi geziye katılan arkadaşların da bu konuda duygu düşüncelerini alacağım. Önce şoförümüz Sayın Yakup Bey'e teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Efendim şöyle yürek sözlerinizi alalım.
Valla ben Türkiye'nin altmış yedi vilayetinin altmış altısını da gezdim, gördüm. Güzel, hakikaten. Fakat Gence ile buraya geldiğim zaman kendimden geçiyorum. O kadar. Keşke buralarda doğmuş olsaydım. Ben o kadar diyebiliyorum. Hepinize saygılar sunarım.
Teşekkür ederiz. Evet İlgar Bey, sizin de, Enver Bey, sizin de yürek sözlerinizi alalım. Görmüş olduğunuz bu güzellik karşısında ne diyeceksiniz?
Vallahi iyi ki geldik diyorum. Çok mutluyum.
Şu anda Quba'dayız.
Çok mutluyum. Görülmeye değer yerler.
Evet Celal Bey, Sayın Celal Altuner Bey.
Valla güzel yerler, değişik bir yerler. Tabii Anadolu'nun sanki devamı gibi bir güzellik var burada. İnsanları güzel, yerler güzel, yeşillik. İyi ki gelmişiz. Doğru diyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Sayın Altay Akmaz Bey, hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Çok memnunuz bu seyahatten. Sanki memleketime gelmiş gibi mutluyum. Size de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Cengiz Bey, Türkiye'de okuyan öğrencilerin e, Azerbaycan Bakü'deki temsilcisi. Bize bugün aynı zamanda mihmandarlık yapıyor. E, bu anlamda onun da yürek sözlerini almak istiyorum.
O gözəl insanlarla bir arada olmaq daha da bizi yəni iyidir. E, yəni elə bir Azərbaycanın gözəl bölgəsindəyik ki, Qubada və e, bu gözəlliyi hep bərabər gözəl insanlarla duymaq, daha da hiss etmək bizi daha çox mutlu edəcək.
Teşekkür ederim. Sayın Cemal Uygur Bey, sizin de yürek sözlerinizi alalım.
Evet, bu benim ikinci gelişim. Her geldiğimizde tabii heyecanla neler göreceğiz diye farklı bekliyoruz. Geçen sene geldiğimizde daha bir yaz mevsimiydi, daha yeşildi. Şimdi daha sonbahar. Heyecanla gideceğimiz yerdeki güzellikleri göreceğiz. Bir de Kuba şehitliğinde soykırım yapılan yerde dualarımızı edeceğiz ve Ermeni soykırımını lanetleyeceğiz.
Teşekkür ederim. Şimdi derneğimizin Kültür Sanat Bölümü Başkanı, aynı zamanda sanatçı e, Sayın Tuna Güvenç Bey'in de yürek sözlerini almak istiyorum.
Buradan yeni kalktım.
Biraz uykulu ama rahatsız ettik.
Bu ikinci defa gelişimiz. Ee, Kitaplarda okumaya benzemiyor, resimde görmeye benzemiyor. Birebir şahit oluyoruz katliamın boyutuna ve tüylerimiz diken diken oluyor. Ee, Allah tüm şehit edilen, katledilen insanlara rahmet etsin diyoruz.
Teşekkür ederim. Evet, Turgut Bey, sizin de yürek sözlerinizi alalım.
Vallahi baş,
Azerbaycan'ın Kuba şehrindeyiz.
Geldik diyorum ya. Az kaldı. Yani kente girdik.
başkanım çok teşekkür ederiz.
E ben de girerken geldim.
Buraya getirdiğimizi e, güzel bir şehir.
Ha, ben de şimdi ya artık dayanamadım.
Şimdi e, şehitliğe gidiyoruz. Yani e, çok güzel bir yer. Yani gelmekte çok iyi yaptık. E, bunda bir büyük sebep de var. Çok teşekkür ederiz dernek olarak.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Söyleyecek başka bir şey yok başkanım.
Sağ olun.
Sağ olun.
Şimdi Iğdırlar Derneği Başkanımız Sayın Sinan Bayat Bey ile beraberiz. Ee, Azerbaycan'ın Kuba şehrine geldik. Şu an Kuba şehrindeyiz. Duygu düşünceleriniz.
Başkanım, ben öncelikle size ve ekipteki diğer arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bize çok güzel bir fırsat sundunuz. Biz de bunu güzel layıkıyla değerlendirmeye çalışıyoruz, dolaşıyoruz. Bugün kimliğini, özünü kaybetmemiş Küba şehrindeyiz.
Evet.
Güzel seyahat gerçekleştiriyoruz.
Kuba'nın şimdi tam giriş kapısına geldik.
Ee,
Sağda Haydar Aliyev'in sarayları geçen
sizlere çok teşekkür ediyorum.
Evet, Sayın e, Celal Karali bizim basın kolumuz.
sene yapıldı. Herhalde şimdi bitmiştir.
Her şeyimiz. Sizin de duygu düşüncelerinizi alalım.
Çok güzel. Buradan içeri girdiğin zaman ben etkilenmiştim bu kemerden dolayı.
Teşekkür ediyorum. Bu benim ikinci gelişim. Ee, bir katliamın, bir soykırımın yaşandığı bir kent ve e, soykırım olayının geliştiği toplu mezarı görmeye tekrar gidiyoruz.
Hakikaten de karşınızda gördüğünüz kemer yani başka bir şey. Değişik bir mimari, değişik bir güzellik.
Ee, bunun tüm dünyaya duyulması lazım ve Ermenilerin e, peşindeki Ruslarla beraber neler yaptıklarını tüm dünyanın görmesi gerektiğine inanıyorum.
Şuradan itibaren hakikaten bu kadar güzel yerler var mı diye düşündüm kendi kendime.
Teşekkür ederim. Evet, derneğimizin yeni üyelerinden Sayın Nazar Ali Öztürk Bey ile beraberiz.
Burası Uygar Bey bize izah et. Ne kadar güzel ve hatta nizamlı nizamlı
Sanayicimiz bizim. Ee, hoş geldiniz Kuba'ya.
Hoş bulduk.
izah et.
Sizin de duygu düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bence bakmak lazım.
Vallahi duygularımı anlatamıyorum. Aslında bu tip yerler gelip yaşamak lazım. En güzel şey yaşamaktır.
Burası o, şey
Merakla, heyecanla bekliyoruz gidip göreceğimiz yerlerin ne durumda olduğunu bilmiyoruz.
Pasaport Migrasyon İdaresi yer yapılır.
Yıllardır merakını, özlemini duymuştuk. İnşallah mutlu bir şekilde döneriz. Size tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yok yapılır, yapılır. Devlet uygun görürse ev içinde bir yer verebilir idarelersinde ama adeten artık Azerbaycan'da böyle bir şey. Yol kenarlarında girişte daha çok devlet idareleri falanlar var.
Şu anda tam Kuba Valiliğinin, valiliğinin tam önündeyiz şu anda.
Saray İcra hakimiyetinin qabağında dayanacaq. Evet.
Söylesene burayı.
Kardeş o Kuba yazılan yerde adam var ya, onu alacak bak. Orada bir yerde sakla, o birisi adam da gelir.
Sakla.
Bu mənim komşum dün gəlib, universitet məzunu olub, bura gəlib.
Sağ taraftan bu, ya bunları niye demişsin bize? Ya sen neye gittin buraya?
Şimdi şu anda e, Azerbaycan'ın
Bu nedir?
Şu bu arada biraz
Quba şehrinde Quba İcra Hakimiyeti yani Quba Valiliği'nin önündeyiz tam.
biraz öne git, öndesin. Tamam, ne
Sefer Bey, mikrofonu sen al da buradan izah et.
Benim komşum dün gəlib burada universiteti kazanıb.
Bu
Universiteti kazanıp yeni gəlib bura.
Hayırlı olsun.
Köyden mi? Yok, burada. Bacıdan. Dedim çocuk sıkılmasın yani.
Sağ taraftaki bunları izah et, arkadan bekliyorlar ya.
Şu sağ taraftaki gördüğünüz bina,
Burada saklayabiliriz yani istersen, yoksa koy, ben adından sorun.
burada bir inebiliriz isterseniz.
Koy. Ha, koy sorsun. Valilik, valilik.
Valilik binası,
Valilik.
Valilik binası.
spor salonu yapıyordular geçen sene, bak kapanmış üzeri.
Bugün pazar günü.
Evet.
Evet.
Yaşıl tiyatro. O
Tiyatro merkezi sağımızda.
Devam edebiliriz.
Görüm Emrullah Bəyim. Qardaş, mən yeni icra hakimiyyətinin qabağındayam. Gözləyəm yoxsa irəli davam edim mi? Görürsən, hə, yaxşı.
Çok güzel bir şehir, tertemiz gerçekten. Görülmeye değer.
Fevkalade bir güzellik var.
Harika yerler.
Bakar mısınız?
Hayvancılık var değil mi?
Bayrakları da
Peki yerde bir hayvan pisliği falan yok ya.
güzel, direk de güzel.
Biraz yavaş yavaş gidiyor, maşın gəlir buradan.
Yakın bir şeyler var.
Haydar merkezi.